Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Bayramın ikincisi gününden herkese selamlar, sevgiler.
Yine yakaladık babamı diye.
Armin dur. Yine babamı yakaladık. Tabii ki hepimiz bir arada olunca çiğ köftesiz asla olmaz, değil mi baba? Yine taze etimizden bir kıyma çektik şeyden.
Niye?
Robottan. Ondan sonra papitom isot almışım.
Armin dur kızım.
Armin bir dur annem, bir olsun ondan sonra. Armiş? Uyudun ya, uyudun mu sen? Uyumadın mı? Uyuyacaksın mı? Hı? İsmail el salla. Bunlar döşeğinde can dostlarım. Biri şu ınıcık şurada yatıyor.
Ayhan da uyudu mu?
Hüseyin az öbür odada yatıyor. İsmail de uyuyacak. Abim de Kutlu Köyü'ne bayramlaşmaya gitti. Az sonra gelecekler. Şurada Sevin Nazike. Bayağıdır görmezsiniz herhalde. <laughs>
<laughs> Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese selamun aleyküm. Geliyorum, durun.
Hadi kavan açık mıydı?
Beni göstermeden mi çıktı?
Yo, şey bir an
Dur dur Armin dur.
Dur dur dur.
Dur aşkım, dur aşkım, dur. Dur annem ne olur dur. Gel.
herkes uyudu, bu biz siz de uyudur.
Can dostlarım, Armin hiçbiriyle anlaşamıyor. Niye anlaşamıyor onu da biliyor musunuz?
Kıskanıyor.
Sırf beni kıskanıyor. Şöyle bakın. İnzibat gibi bana yapışıyor. Kim gelirse gelsin vuruyor.
Benim diyor.
Benim diyor, vuruyor, kırıyor. Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Bacı canlar. Şş, ama telefondayız Armin.
Bana bakıyor mu?
Dur. Tuz atalım.
Görünmüyor, bacaklarım görünüyor.
Tuz atalım. De şey yemeni. Tuz atalım kızım. Dur. Dur tuz atalım. Sosunu yaptım. Sosuna.
Domates sosu, soğan, sarımsak, isot, karabiber, yemek biberi, pul biber. Icık da şey,
Hmm.
isot.
Bir şey, köftenin şeysi var.
Herkese iyi akşamlar.
Heh, dur.
Ölüyor biz iki gündür.
Ne yok?
Can dostlarım, inanır mısınız? Hışımız çıktı. Biz var ya altı damlama şey, davar şey ettik diyor.
Armin gel bakayım buraya. Armin gel bakayım buraya.
Hadi benim telefonumu bir de. Sen nasıl cıvıttın sen abo?
Ama seni döveceğim ha. Bana bak. Ona güveniyor.
Bak yat şuraya yat. Yat da ben sana televizyon açayım. İsmail birazcık kız. Yat da ben sana telefonumu vereyim. Şu dedesinin telefonunu bir kız kızıma.
Arkanda masada.
Dur. Dam dam tam açayım sana.
İsmail.
Neydi film?
Bam bam.
Bam bam tam.
Bam bam atsın annem.
Bak dedenin telefonundan açalım.
O beni dövmeye geliyor. Bak. Dur, abu. O beni hep çekti.
Yat.
Videonun ızdırabına uğradı. Anne o beni hep çekti.
Oraya kırpacağım. Gitmeden şey. Al al.
Anneciğim tamam.
Mercan atla şuradan. Bir atlayın. Atla da bir.
Armin. Çok ayıp ama.
Sevil, maydanozu hazır mı?
Bir şey olur mu?
Abo.
Maydanoz yok iyi. Ya.
Tamam olsun öyle iyi. Ne var? Topu var.
Yok iyi.
<laughs> Annem minderi ver hele. Gel. Gel anneciğim gel. Gel benim kızım gel.
Hı.
Gel. Gel.
Hadi kızım hadi.
Gel papatyam sümbülüm.
Hadi mamanı da içtim. Tamam ben yapayım ben yapayım. Tamam ben yapayım ben.
Gel.
Dur kızım ben yapayım. Bir, bir minderi. Bir minderi.
Bir minderi.
Nasılmışsınız da neymişsiniz? Baba sen de çekeyim mi cıcık?
Şey, evi kalabalık gördü.
Çekmeyeyim mi? Tamam. Sus bana laf yetiştirme.
Yat, yat tamam yat. Al. Al kuzum al. Ha, tamam al.
Bunları daha iyi ya.
Al al al. Armin bak.
Armin.
Hadi. Hadi short videosu aç. Short videosu short.
Tamam.
Ne ağla diyorsun lan?
Diyorum Ayhan. Durmuyor.
Hadi short videoları var oraya bas. Bastın mı?
Ah.
Hah. Tamam.
Ben de şuraya çek bana o zaman.
Oo.
Şunu çek. Şey değil mi? Tut tut. Bir kelime çek. Heh. Dök sen.
Dökeyim mi Ayhan?
Tamam.
Şöyle kenarına.
Heh.
İsmail <laughs> kedi, kedi mi sandın oğlum? Kumanda mı arıyorsun?
Şu arkanda İsmail.
Dua geldi.
Baba sen yoğur haydi.
Sehpa da ol. Arkanda sehpa.
Şurada fiskoslar.
Ben şu yanına bakıyorum.
Azıcık kusar şurada.
Ne gördün babi de?
Hadi. Ha. Seslenmem.
Dün biz bir geldik hepsi uyuyor.
<laughs>
Yoruldular.
Yine de acıdım, keşke dedim şitmeyedim dedim valla. Baktım babamın haline uyuyor yazık.
Olsun kızım, dün biz çok yorulduk.
Babam bir de daha yorgunluğu için Aksaray'a gitti geldi. İyi babuş kız.
Ben daha bugün şey ettim.
Ee, Hande'ye götürme.
Bulaşıkları bugün temizledim daha. Kovaları, leğenleri bugün kaynar su indirdim. Şu kolum hiç çalışmıyor can dostlarım. Bir de bahçeye girdik. Hele ki perdeyi nem yıkmışlar bacı canlar. Perdeyi, <laughs> perdeyi gösterdiler.
Niye?
Kim yırttı ki? Ayhan.
Ee,
Paça kimin işi o?
Ayhan bandağını takmış yırtmış perdeyi.
Yırtsın bir şey olmaz. Canı sağ olsun.
Gari boya, badana boya yaptıralım da.
Yaşar dün diyor ya ben boyayayım diye.
Buraya bu Yaşar'ın boyaması için Yaşar'ın iki üç gün işten kalması lazım.
Öyle mi?
Çünkü tavanlar da yapılacak.
Ha. Ama
Valla benim
Şeritleri.
tavanınız temiz.
Yo annem hep yapılacak, hep boyacı girecek.
bu sene benim ev temizliği daha oturma odam daha hiç batmadı
Yo yo seninki temiz.
Siz benim evimi bir görseniz.
değil mi baba? Gördün mü? Temiz daha.
Siz benim evimi bir görseniz.
Ben. Aşkım valla Armin bak çok yoruyorsun beni.
Ah ah.
Hande. Sen şu telefonu tut da ben ona bir mama yapayım. O fazla oldu.
Acıktı mı?
Sen tut otur, oturduğun yerden çek beni gösterme.
Anne diye ağlıyor bir de daha.
Al. Fulya şunu. Fulya al.
Vay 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 vay.
Tamam haydi.
İsmail seni gösterebilir miyim?
Hey. Of.
<laughs> İsmail bakışına.
Ne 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 ne. Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ayhan da uyudu.
Tamam haydi annesi mama yap sen mama yap.
Bana da gel bu.
Tamam mama yap annesi mama yap.
He.
Can dostlarım, Armin'in tek sıkıntısı kıskançlık.
O da adam korku.
Aynen. Evde hep yalnızdı ya evde. Bura geldi çıldırdı çocukları görünce. Aa, İsmail ellemesin. Abi bak hele Fulya şunu yapışını Hande. Bak hele. İsmail. İsmail ellemesin. Ayhan ellemesin. Kaan gelmesin. Alp gelmesin. Ama kızım olmaz ki. Acı. Acı. He acı kızım.
Sen ağzı yanında da duymaz mı? Kadın duyulur mu oradan burası?
Duyulur canım. Acı. Acı. Abu acı. Acı diyor. Acı.
Bir
Ne diyeyim ben?
Sulandırsın.
Azıcık su getir hele Fulya.
Annem marulu nereden aldım?
Oruç nenen getirmiş dünya.
Tamam. Karıştır. Getir. Dur. Tamam.
Çocuklar da geliyormuş. Onlar gelmeye yoğrulur. Dur annem acı. Abu acı. Acı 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 acı. Acı. Bak getir ağzını. Getir.
Bugün yürüyeceğim.
Abu acı. Acı.
Bugün yürüyeceğimizi bilseydik baba şey, ben şey çektir dedim isot. Yağlı isot.
Nerede?
Hak'tan da.
Biz de gidecektik de kapalı diye gitmedik.
Ya.
E annem.
Yağlı isot.
Ne zaman?
Mehmet buradayken çarşıdan.
De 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 bak bak bak.
Hmm.
Bak hele.
Yağlı da nasıl güzel vallahi soğut.
Abo haydi. Haydi git. Annesi süt ver. Süt ver benim kızıma. Sağ olsun komşum da aşağı. Daha hiç taşınmadılar da. Komşularım süt getirmiş.
Kaç kilo?
İnşaatları var. beş kiloluk bidonla.
Hani beş kilo kaç lira? Süt beş kilosu.
Ben bilmiyorum kızım. Ben hazır aldığım için. Şiitmiş.
Geçen got
Kapıya getirmiş.
kız.
<laughs>
Böyle baba bu vallahi.
Hani geçen buradan beş kilo süt götürdüm ya.
Benden mi?
Icığını poğaça yaptım. Ondan sonra ıcığını bir tencereyle yoğurt çaldım.
Anneş. Anne. Anne sen şunları göster.
Aman bak hele bak hele. Bak hele bak hele. Yatır İsmail yanına.
Ne bileyim
Abi
Tableti de koy.
ya?
üysen, abi üysen.
Hı? Tuzuna neyime bak.
Koy abisi.
Dök bakayım.
Seviyor musunuz İsmail? Yoğur iç.
Dur. Tamam.
Icık da al eline.
Dök o zaman.
Bu sosu bir acı.
Geç, yat oğlum.
Kotenin gelini acı sanki.
Şey kotacın.
Ha.
Daha da nasılsınız can dostlarım?
Annesinin pijaması, annesi bayramlığıyla gelmiş. <laughs> Benim pijamayla şey giydi. Body giydi. Ha. O süt mü istiyormuş. Ben de pişirdim, yoğurtlayayım, çalmadım. Çocuklar içsin diye. Kaan da içiyor.
He.
Dedim ıcığını annen içsin.
İsmail kız oğlum
Icığını da Kaan içsin.
Yo açsın o.
Kız anne.
Kapat hatta.
Yeni kombin. <laughs> Ne?
Tamam yat gayrı. Kapat.
Uyumadım İsmail. Uyuma sen de yiyeceksin.
Hı.
Anneannem benim için yoruyor diyor.
Tepeden çek.
Şöyle mi çekeyim?
Babanı çekme.
Otur kız sen otur. Anladın mı?
Aman evin içine şine mi gezecek abiyeyle? Vallahi abiyeyle.
Neyle anne?
Oradan başa simlim. Fule pijamasını gösteriyor da.
Aynen öyle. Evde ne neyle rahat edersen onu inan. Eskiden tek iki pant şeyimiz olurdu. Dimimiz. Şalvar dimidirik biz. İki dimimiz olurdu. Pazenden de dikme iki şeyimiz olurdu. Pijamamız. Bacıcanlar. Öyle türlü türlü giyeyim, türlü türlü yiyeyim, türlü türlü gezeyim. Öyle bir dünyamız yoktu bizim zamanında, benim zamanımda.
Tadına bakayım baba.
Bir tane şeyimiz olurdu. Laylonun, laylon ayakkabımız olurdu. Laylondan. İkinci şansın yok.
Hmm.
Ya laylon giyeceksin ya terlik.
Dimi, dimi deyince senden dimi aldıydım da Almanya'dan da dar gelmiş yap.
Ha bir tane baba. Icıcık. Bak hele can dostlarım abi verdiğini.
Niye getirmiyor ya değişmeye?
Çok acı.
Ne bileyim valla.
O aldı şalvar benden.
Hmm.
Güzel olmuş he.
Ne acı bu sefer?
Ama zehir.
Isot mu acı?
Isot mu acı?
Biber katmadık ki isottur.
Baba.
Ama isot çok güzeldi.
Icık nar eşkisi kat da.
Limon, bir tane limon kesin.
Acısını alsın.
Yo, nar eşkisi, şey, nar eşkisi kullanıyor ya bir sürü.
Getir.
Hey Osman abi.
Şuradan nar eşkisi getir.
Ya.
Osman abin koydaymış.
Daha gelip çay içemedik ki daha bir oturup.
Babacık da yağ akıtalım mı?
Nerede ne her şeyse?
Şeyde var, yağların yanında.
Biz çiğ köfteye yağ, nar eşkisi.
Ey kuzum, iç, iç, iç. Büyümedi bak hele. Mamayla üyettim de büyümedi. Ama bitmiş ki.
Hiç mi yok?
Az var vardı.
Dök.
Az ki.
Ne zaman kullandın anne?
Bunu koy kızım. Hem de limon kes kızım sen.
Limon getir bir hande.
Anne nar eşkisi duruyordu, kullandın mı?
Hazar kullanmışsın.
Hı.
Ben de kullan var biliyordum. Markete nem gidemedik ki.
Armin acı kızım dur.
Son üç günüm benim şey geçti tempolu.
Acı kızım acı yeme.
Evin ne eksiği olduğunu bile ne şey demedim. Havamı toplayıp da.
Armin acı yeme bak.
Yatağımı buldum, yattım, Allah'ıma şükrettim, <laughs> sabahına kalktım geri gittim.
Anne Armin'e bak.
Acı ama bak.
Abo, abo, kızıma da nasıl dedesi kote yoğurmuş.
Getir sen. Getir.
Pis onun kaldı.
Dök.
<laughs> Nasıl döktün?
Lap diye gitti.
Pis onun.
Ama dört, dört tane kupa oldu. İkisini mi atayım?
At at.
Yok birini ver sen bana at şuraya.
Dördünde mi?
Tamam.
Baba bir diye atsın.
Bir.
Öbür yarımı da ver. Annen sıksın. Tamam.
Hı.
Şeye tabakla ayarla ya da tepsinin içine mi? Bilmiyorum.
Dur sen bir şey delim de.
Bakalım.
Dur. Al kızım bunu da al.
Armin acı mı? Acı mı annem?
Onda iki makine çamaşır yıkadım. Al babası şuna koy.
<laughs> Babası diye.
Ya.
Evi fırla.
Bir, ben bir şey mi? Kukurda de.
Ne oldu? Kukurdadı mı?
Dünya saç yaptık. Ne yedin diye sor annene.
Neydi? Hiçbir şey.
Domatesine biber.
Onu mu özledin kurbandan?
Doma, domatesine biber yedim ben.
<laughs>
Bunlar hep millet yedi et.
Şuraları aç bir fırla. Hah.
Armin yeter artık bak.
Tamam ama.
Anne şu domates sosunu getir hele.
Yok bitti.
Döktün mü bunu?
Hı hı.
Ne zaman?
Ona kattım. Sıkarken görüşelim bacı canlar.
Yediğiyle büdü.
Yapışık ikiz.
Anne seni mi özledi de öyle diyor ki.
Bilmiyorum ki.
Can dostlarım zır zır ağlıyor annemden çekildim.
Aşırı derecede eziyet ediyor bana. Yapışıyor bana. <laughs> Annem beni çok mu özledin? Yoksa evimizi mi kıskandın?
Anne. <laughs>
Ey kuzum. Ey. Tamam tamam. Ey annem. Tamam aşkım.
Acı diyor. Allah'ın ki.
İsmail.
İsmail vallahi.
Baba o nasıl horlamaya başladı?
Bu genizeti ne var?
Vallahi bir, hafta, bir haftadır öyle diyor. Bak sesine bak.
Gözüm de görmüyor kız.
Bak baba.
Ermin?
Yoruluyor da ondan.
Acı mı?
Nasıl horluyor?
Acı mı? Sen buraya at bu, ben gideyim. Olur mu?
Acı da demiyor kız. Armin.
Sıkayım mı annem?
Acı kızı.
Sıkayım mı? Sıkayım.
Ey. Tamam.
Anne acı da demiyor bak hele.
Yiyor mu?
Hero.
Ermin?
Anne İsmail uyudu.
Ayhan da öyle.
Anneannem bana yoruyor dedi uyudu.
Onu kaldırırız önce.
Baba ayrı.
Bakın.
İsmail'e emgir koymadı ki sıpalar bunun korkusundan uyudu. Ayhan'ı bile sapıttırdı.
Ermin yiyor mu? Yedin mi? Tatlı mı? Acı mı?
He?
Değil. Tamam.
Düşmeseydin hele gidiyor.
He basıyor.
Allah.
Kapıdan şey diyor.
Kızım ne oluyor kızım?
Hı.
Ermin psikolojikten mi bozuldu kızım?
Hı diyor işte.
<laughs> Üstüne kuma mı geldiler? <laughs>
Tamam tamam tamam.
Acı acı acı.
Hande ağzı yandı, hande kop.
Şuradan bir su verin çocuğuma.
Hande kop. Teyzesi.
Gel Armin.
Kalk haydi. Dedeye git. Dedeye.
Gel.
Hadi teyze susu versin, hadi susu versin.
Dedeye git.
Gel kızım. Gel.
Teyzen susu versin kalk.
Gel bir su alayım gel.
Susu?
Gel kızım.
Şu yanına gitti bu.
Gel bir su içelim. Oo.
Aman azıcık bir tut.
Yandı ağzı baba.
O yandı. Getir. Ver bakalım.
Hı.
Ver. Oh, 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 oh.
Abo.
İç kızım iç.
Ay yutturdu kızılcık şerbeti içirtirdi bana.
Hı.
Hani kızıl şerbetinde yok, karın öğreneceksin.
İç.
O da bitti.
Üç ay, üç ay sonra başlayacak.
İzlemiyordu ki.
Tatiller ne zaman giriyor? Okul tatili, anne
Pempe, pempe
Niye okullar tatil
okul tatili ne zaman giriyor?
yirmi, yirmisinde
olmadan diziler tatil oldu? Gerçi diziyi nem izleyemiyordum ki ağzım bir karış açık uyuyordum.
bu ayın.
yirmisinde okullar tatil oluyor mu Sevim?
Pempe gittik, pempe gittikten sonra izlemedim ki.
yirmisinde mi?
Hmm. İç kızım iç.
Yirmisinde diyorlardı.
Bu ayın yirmisinde.
Hmm. Bu ay yirmisinde.
on üç gün sonra kapalı mı okullar? Allah Allah.
Üç ay tatil.
Üç ay.
Hapşı.
Kaç ay oluyor Ayhan tatil o zaman?
Çok sanmıyorum.
doksan gün ne oluyor?
Eylül'de geri,
Üç ay.
Üç ay.
baba Eylül'de geri açılıyor.
Üç ay niye diyor?
Yo, kısa aldılar da diyorlar da.
Haziran, Temmuz,
Ha, iki ay diyorlardı.
Bir ay arada yapıyorlar ya be.
Ağustos, Eylül. Eylül'de geri açılıyor.
Kışın. Üç ay tatil, yaz tatili.
Üç kızım. Üç.
Hadi diyor.
Acı mı? Üç annem acısı.
Acı mı olur?
Hı. Deden gibi. Hı. Seviyor acıyı.
Acı mı annem? Uyuyacak baba.
Yat kızım. Hı.
Dursa burada. Kendini seviyorum da.
Dün de böyle gece bir avı da aradı baba baba diye Yaşar uyudu, ikisi uyudu. Kımıldadı mı kalkma diyor.
Demin de motor sesi geldi ya. Baba diyor.
Uğur'un mu oldu ne oldu ya Rabbi ya Resulallah.
Kız çocuğu babaya düşkün olurmuş.
Yani bu da ayrı bir şey ama.
Şimdi
Anneanneye düşkün olmaz ama. Bir kişiye düşkün olur.
Göte, götemi unutma. Sert mi yumuşak mı Sevil?
İyi.
Armine e yapalım mı annem?
Yapıyor zaten. Görsene öyle.
Uykun geldi mi?
Ayağını ıralı ele uyuyacak. Kaçta kalktı bugün?
Dün babamın kucağında babamın arabada giderken uyudu.
Ha.
Arabada anne giderken uyudu. Şurayı geçtik cennet ablanın orada uyudu ya baba.
Ayhan da yakını diye uyutmadı. Bir yaslar giderdi.
Benim bir benim.
Bizi alacaktım Ayhan'a dün her yeri kapalıydı.
Hinci Alp uyumuştur.
Bayram tatili.
İkisinin de uyku saati.
Diyor bence.
Şimdi onlar da uyur gelir.
Dokuzda mı uyuyorlar?
Yarın bir saat diyordu. Bir saat oldu mu? Hemen hemen oldu herhalde.
Sen çörek yiyeceksin mi?
Hı hı.
Ha bugün de yemeği.
Yo yo yap.
Kim pişirecek?
Yok yok yap.
Benim sevmem.
Ha, kızı.
İki tane kız var. Bir sen varsın.
İlçik erken gelseydiniz baban gömleklerini ütülerdiniz.
Ütülenecek mi yine baba?
İki tane
Yıkandı yine.
İki tane mi?
vardı ya.
O mu anne olay? Ben gelince ütüleyeyim dursun da.
Can dostlarım, aşırı bir şekilde belim ağrıyor. Bir taraflı, şu taraflı belim ağrıyor. Benim bel fıtığım ne yandaydı ya?
Solda.
Sağda, sağ ağrıyor bu sefer.
O zaman sahaya vurdu.
Nasıl ağrıyor? Dün yarta gitti, kurbandan taşı ittik. Gitti de baban dükkanda hapımı getirdi. Kalktım yürüyemedim.
İyi kesildi mi kurban, eziyet etti mi?
Hiç eziyet etmedi. Saat on birde bitirdik.
Abu.
İyi maşallah.
Bizimki zor indirdiler bizimkinin.
Biz üçte bitirdik, bir buçukta.
Ama kızım sizin şeyiniz az. Adamınız az. Biz iki kişi.
Baba sabaha kadar inekler nasıl mı oruçtu, nasıl mı oruçtu birbirlerine.
Bizimki zabezeni geldi.
Bilirlermiş kurbanları.
Bizimki akşamüstü geldi.
Kapı çal, kapıyı götürecek zannettim babangil namaza gidince.
Uyudun baba?
Kaç kere kalktım baktım.
Ağlıyor, hani de şıpır şıpır ağlıyor.
Ha.
Allah'ım kabul etsin herkesin kurbanını.
Vallahi.
Aman. Dayanamazdım ben.
Kurban olduğum Allah'ım.
Ben hiç dayanamam.
Öbür dünyada şefaatçimiz olsun. Günahımız çok.
Amin.
Öbür dünyada şefaatçimiz olsun.
Baba sanki kurban inek kesilirken günah işte olmuş gibime geliyor.
Allah Allah.
Baba
Herkes dillerinin cümrünü belki onun akan kanlarıyla şey der.
Allah'ın verdiği şey.
Kurban olduğum Allah'ım affeder.
Ne bileyim amin.
Bugün durum edeceğim, akşamüstü de etmedim.
on bir oldu mu saat?
Hem çalışan kadınım, hem işindeyim, hem aşımdayım, hem tarlamı ektim, hem çalışıyorum diye durum edeceğim bugün. Ben çalışarak, siz benim lafımı yaparak meşhursunuz diye durum edeceğim bugün de etmedim.
Şey kaç tane yaptın köfte?
Kim itmiş lafını yine kız?
Yeter sana üç tane.
Bir de yap da dört olsun.
Lafı döndürme anne, kim itmiş lafı?
Lafını kıvıra diyor.
Kim ne demiş ki ne?
Ben şeyin buranın lafını yapsanız ya.
Diller.
Boş verin.
Arkamdan konuşmayın iki yüzlüler.
Uyudu kız.
Ne dolanıyordu zaten?
İyi,
Abu, uyudun mu?
Uyudu.
iyi, iyi insanlar konuşulur.
Hande.
Edebiyatı patlattı.
Hande edebiyat öğretmeni okuyacakmışım da yanlışından sınıfta kalmış.
Ümit Army.
He.
Hayat okulunu okuyor işte. Ne güzel hayat okulu okuyorsunuz.
Herkes bir şeyler okuyor işte.
İyi insan konuşulur.
Sen lise mezunusun.
He.
O da hayat okulunu okudu.
Ben hayat okulundan mezunum.
Ne mi?
Evet.
Herifine selam sal kurban neyim kutla yazdık. Aman bak ya.
<laughs> Babama, babama bakmış.
Utandı utandı. Bayram
Babanın yanında herif selam salınır mı?
Bak direkt sana baktım zaten ben de.
ben olsam inciye dediydim.
Neyse.
Sen san.
Ya dibimde onu açacak diyelim. <laughs>
Herkesin bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim.
Büyüklerimizin ellerinden öperim. İyi bayramlar.
Bu bayram bizi bir hoş etti de.
Vallahi.
Bu bayram bizi bir hoş etti. Geçen sene böyle olmadıydı.
Uyudu kıvırcık dedenin kucağında. Şöyle göster.
Resmen var ya şu baş parmağım şöyle tutmuyordu.
Yedi.
Resmen uçtu şu şu. Şöyle inmiyordu aşağı.
Anneciğim hayatınızı zorlaştırıyorsunuz. Biraz hayatınızı kolaylaştırın.
Nasıl kolaylaştırabilirim mesela?
Nasıl kolaylaştırın biliyor musun?
Nasıl konuşuyor Sevil Hanım, müdürüm?
Mesela ben şimdi etimi koydum mu dolaba? Ben bir poşet çıkartırım.
Müdürüm buyur.
Kuru fasulye pişireceğim. O topağın birini kıyarım. Buzuyla kuru fasulye atarım. Ondan sonra bir tanesi kalır. Bir ya şu kadar göğsüne, bu kadar kırmızı
Olmuş mu kız? Doğru söylüyor.
Allah.
etine, bir parçayla sulu köfte yemeği yaparım. Sen niye kıydın o kadar eti?
Ne ördün ne ördün?
Yalnız ama eti hep kıymışlar.
Doğradım attım ben.
Saçmala.
Saçmala.
<laughs> Tuğban gibi.
<laughs> Eniştem de senden öğrenmiş bir şey değil mi? Saçmala Fulya baldızımın dediği o da bellenmişti.
Niye doğradın öyle bir şey yaptın?
Doğradım attım rahat oluyor diye. Üç poşetlikte çözemeli kattım.
Ne oldu? Ölmedi ya bitirdi işte.
Bitirdim.
Ama vallahi neymiş da kabarmış.
Ama nasıl, ama nasıl rahat oluyor, nasıl rahat oluyor.
E şimdi hava düzgün olsaydı, az daha aydınlık olsaydı o beş sırada aklım.
Çıkarıveriyorum. Vallahi. Kup kup doğradım attım.
Cızbız nem yapmayacaksın mı?
Isınmış da.
Ayırdım ona üç poşet.
Kız babanızın etiyle mezun. Biz işin elinde kaldık. Bunlar gidiyor cızbızla şuna şuna yavrularım.
Vallahi.
Biz babanla işin içine gömüldük.
Sabahına kalkıyor, yerimizden kalkamıyor, kımıldayamıyor, dükkana gidiyor. Dükkandan geliyor, bahçe şöyle ot. Çapa istiyor. Ondan sonra orayı çapalıyor, şora, şorayı çapalıyor, şu yanını şu yanını çapalıyor aşağı. Biz o tarafı bitirip geri dönene kadar şu yanına geri otlanıyor. Ne olacak? De bunlar
Böyle bırakacağım. Bir bitene.
neyi bırakacağız?
Yapmayı.
Ne yiyeceğiniz?
Pazardan.
Allah büyük.
Kim dedi lan bana? Bir penyeyle bir dimi satsaydı sana domates biberi derdi diye gibi lan. Şu canına yazık mı değil diye.
Stilci.
<laughs> Bitirdiğimiyle penye satsan diye bir sürü sebze dedi canına yazık değil mi diye.
Öyleliğinden atlattık işte.
Ayakta uyuyor.
Kıymayı da tablet gibi yaptım.
Ben de öyle yaptım.
Ben de şöyle bastırdım poşetle.
Nasıl rahat oluyor, güzel oluyor, eriyiveriyor.
Ben orada yattım ıcık uyudum kayıt evinde.
Yine sen uyumuşsun.
Gözüm, gözümü bir açıyorum.
Ben gece on birde uyudum.
Abu sen dedin eti yukarı getirdiler, aşağı indim, poşetleri aldım yukarı çıktım, Yaşar uyumuş.
Ben de dün kayıt evinde öyle uyumuşum.
Ama öldü öldü o öldü.
Yüzün huylu yapmışsın hemen uyumuşsun. Baktıydım Beyza şey tapışlıyor. <laughs> Poşetleri yapıyor. Ondan sonra bir uyandım. Beyza çocuklar nerede dedim. Durmuş gezdiriyor anne dedi. Bir diye uyudum. Ondan sonra anne dedi dedim. Seninkini de yapayım mı dedi. Gözümü açtım ama yoruldum dedim. Yo yo dedi. Gözümü bir de açtım benimkini kaymış kitap gibi. <laughs> Ondan sonra gitmiş şeyden getirdiğimiz demiri de getirmiş kayıt evine koymuş. Sucuklar da hep oraya asmış.
Onu bezenge mi asmış? Ama sizinki ince, benimki dolu dolu sucuğum.
Dondurucumu temizlediydim. Nasıl iyi oldu valla. Bir yerleştirdim.
Ben temizleyemedim maalesef.
Bir yerleştirdim
Niye?
Uyuyor.
tertemiz.
Buzu nasıl nereye anne?
Onun buz olmaz ki tek dik frizin.
İyi temizlediydim de
Buzlu. Nasıl dik firdi?
Dik friz buz tutmaz ki.
çıkmadı seni. Çıktı mı? Çıkmadı.
Nasıl buz tutmaz anne? Buz.
Dik friz.
He.
Niye?
Onun gece yatar
Niye mi?
Hem de yiyelim de tadını.
İçi dolu ya hani.
fule gece fule gece yatarken fişini çek sabaha kadar erir.
O öyle değil kızım.
Etler yine oldu ama.
Hı.
Düz dolap değil dik friz gelmiş ya.
Dik filiz benimki.
Can dostlarım.
Ama içinde malzemeli geldi.
Oynat.
Bugünlük de videom bu kadar.
Baba ne arıyorsun?
Ses.
Kıymam da bir kilo.
Sağ içeyim miyim ben?
Kıymam da bir buçuk kilo anca çıkar. İki kilo neyim? Kıymam.
İyi.
Esme ben kanında kaça durdum? Bir canlı olsa da sorsaydık.
Yedi aylık.
Bak Esme benden sormanıza ne hacet, bana sorun.
Kaça durmuş kız?
Üç ay.
Belli hele.
Üç ay anca durmuştur kesin. Kaynananın karnından ağda kopturdu doğacağım diye.
Nadir eziyet ettin. Avrada zaten öleceğim şimdi yazık.
Can dostlarım, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun.
Kız nasıl horluyor abi?
Hoşça kalın, dostça kalın.
O değil şu horlayan.
Herkese hayırlı akşamlar. Ancak kalkacaklar, elimi yıkayayım.
Vallahi.
Bunlar da ayran yapsın.
İsmail horluyor. Ne Amine?
Hazırlasın yeşilliğimizi, şonumuzu, şunumuzu.
Hadi iyi akşamlar can dostlarım.
Hadi görüşürüz. İyi geceler hepinize.
Kendinize iyi bakın. El sallahın da gelin. Sen de salla. Ben de sallayayım. Haydi bayo.